Rabbim, kaçak kulun kapına döndü. Günahkar kulun özür diliyor. Beni affet, özrümü kabul et. Bana merhametinle bak Allah'ım. Geçmiş günahlarımı yarlığa, ömrümün kalan kısmında sana karşı gelmekten beni koru. Zira her şey senin kudret elindedir. Bize merhametin boldur. Ey büyük küçük bütün işlerin son merciği! Ey gamlıların son dayanağı! Ey bir şeye ol dediği zaman hemen meydana getirme kudretinde olan Allah'ım! Günahlar bizi sardı. Ey her sıkıntıyı gideren! Bizi bu günahlardan kurtar. Ben bugün de sana güveniyorum. Ey mazeretleri kabul eden merhametli! Çok ağlayıp yalvararak söyle. Ey bir hali diğer bir halini meşgul etmeyen! Ey bir duyuşu diğer bir duyuşuna mani olmayan! Ey isteyenlerin istemesinden usanmayan! Ey merhametlilerin en merhametlisi! Sen istediğin her şeyi yapma kudretindesin. Bize rızık olarak affını ver. Sonra peygamberimize salavat getir. Bütün imanlılar için Allah'tan af dile ve onun yoluna gir. Artık sen gerçek bir tevbe etmiş, dünyaya gelmiş olduğun günkü gibi günahlardan arınmış durumdasın. Allah'ın sevgilisisin. Tarife sığmayacak derecede sevap, rahmet ve bereketler senin için. Senin için emniyet ve kurtuluş ufukları açıldı. Allah'ın öfkesinden, günahların verdiği tasadan kurtuldun ve nihayet Rabbinin izniyle tevbe geçidini de geçtin. Doğruyu gösteren ancak Allah'tır. Ey saadet yolcusu! Allahu Teala sana muvaffakiyet versin. İbadetinin doğru olabilmesi için engelleri aşmalısın. İbadet yolunda ilerlemeyi önleyen dört engel vardır. Birincisi dünya ve onun meşgaleleridir. Bu engel Allah'a yönelmek ve dünyadan yüz çevirmekle tepelenebilir. İki sebepten dolayı Allah'a yönelmeli ve bu dünyadan yüz çevirmelisin. Birincisi, ibadetinin kabule şayan olabilmesi için Allah'a yönelmeli ve dünyadan yüz çevirmelisin. Çünkü ona sımsıkı bağlanırsan maddi kuvvetin dünyalık aramakla, kalbin ise onun sevgisi ve hayaliyle meşgul olur. Bir insanın içi dışı dünya ile meşgul olması ibadet etmesini engeller. Çünkü bir şey birbirine zıt iki şeyle aynı zamanda meşgul olamaz. Dünya ile ahiret bir erkeğin iki kıskanç karısına benzerler. Biri memnun edilse diğeri kırılır.
Gene dünya ile ahiret iki zıt yön, doğu ile batı gibidir. Birine ne kadar yüzünü dönersen diğerinden o derece yüz çevirmiş olursun. Dünya insanın dış hayatını, yani vücut varlığını meşgul eder. Sahabeden Ebu Derda, ahiret ile dünyayı beraber yürütmek istedim, bir araya gelmediler. Ben de ahirete sarılarak dünyayı boşadım der. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurur. Eğer dünya ile ahiret benden başka birisi için bir araya gelmiş olsalardı, benim için de gelirlerdi. Çünkü Allah bana hem dünyalık için kuvvet hem de ahiretlik için mülayemet vermişti. Büyüklerimizden bize gelen haberler böyle olunca, fani olan dünyayı ikinci dereceye atıp, baki olan ahireti seçmelisin. Dünya insanın iç varlığını, yani düşünce hayatını, yani kalbini de meşgul eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Dünyasını seven ahiretine zarar verir. Ahiretini seven dünyasına zarar verir. Ey ümmetim! Ebedi olanı geçici olana tercih ediniz. Saadet yolcusu, bu açıklamalardan anlaşıldığı gibi görünüşün dünya ile kalbinde onu düşünmekle meşgul olursa hakkıyla ibadet yapamazsın. Fakat hem içinle hem dışınla Allah'a yönelirsen ibadet etmen kolaylaşır. Hatta bu hususta sana uzuvların yardımcı olurlar. Selman-ı Farisi der ki, kul Allah'a yöneldiği zaman kalbi nurlanır. Uzuvları ibadette kendisine yardımcı olurlar. Dünyadan yüz çevirip Allah'a yönelmeni gerektiren sebeplerden ikincisi, ibadetinin değeri artar, şerefi yüce olur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Kalbi yalnız Allah sevgisiyle dolu olan bir alimin kıldığı iki rekat namaz, bu sevgiden mahrum olanların ömrü boyunca yapacakları ibadetten hayırlıdır. Madem ki Allah'a yönelenlerin ibadeti değer ve şerefçe daha üstündür, o halde kişi kalbinin bütünüyle Allah'a bağlanmalı ve dünyadan elini eteğini çekmelidir. Soru: Dünyadan elini eteğini çekmek ve Allah'a bağlanmak ne demektir? Nasıl olur? Cevap: Alimlerimize göre dünyayı bırakıp Allah'a bağlanmak iki yoldan tahakkuk eder. bir. Dünyada eremediği muratlarını illa ele geçirme isteğini terk etmek. Kendisini dünyaya bağlayan mal ve mülkü dağıtmak ve tekrar toplama düşüncesini kalbinden çıkarmak suretiyle bunları yapmak insanın kendi elindedir. iki. Dünya ve nimet meşgalesinin kulun kalbine soğuk gelmesi suretiyle Bu insanın elinde değildir. Yani insan istediği zaman dünyadan nefret etme duygusuna sahip olamaz. Fakat bir kimse birinci şıkta söylenen esasları yaparsa zamanla kalbinde dünyadan nefret duygusu peyda olur. Bütün varlığı ile Allah'a bağlanır. Allah'a gerçek bağlanış ondan başka hiçbir şeyin sevgisini taşımamaktır. En güç olanı kalpten dünya muhabbetini atmaktır. Nice kişiler vardır ki dış görünüşleri ile dünyayı sevmezler. Fakat için için dünyaya bağlıdırlar. Böyleleri müthiş bir kasvet ve ızdırap içindedirler. Mühim olan dünyayı kalpten sevmemek, kalben istememektir. Allahu Teala buyurur: İşte ahiret yurdu. Biz onu yeryüzünde ne büyüklük ne de bozgunculuk arzusuna düşmeyenlere veririz. Bu ayette ahiretin mutlu hayatına kavuşma, dünyada büyüklük ve fesatlık murat etmemeye bağlanmaktır. Kim ahiret ekimini dilerse onun ekinini arttırırız. Kim de dünya ekinini isterse ona da bundan veririz. Ahirette ise onun için hiçbir nasibi yoktur. Kim bu çabucak geçen dünyayı isterse biz de burada ona, biz kimi dilersek ona dileyeceğimizi hemen veririz. Sonra da onu cehenneme koyarız. O buraya kınanmış ve rahmetten kovulmuş olarak gelir. Kim de iman ederek ahireti diler, onun için bir gayretle çalışırsa, işte onların çalışmaları makbul olur. İşte Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de böyle buyurmuştur. Ey saadet yolcusu! Görmüyor musun bu ayetlerde hep isteğe işaret edilmektedir. O halde bir şeyi kalbin istemesi veya istememesi mühimdir. Bir insan dünyaya kalben bağlı ise her ne kadar fiilen bağlı görünmese de hakkıyla Allah'a yönelemez. Fakat kul kendisine dünya sevgisini aşılayan malını dağıtır, eremediği emellerine ulaşma isteğini terk ederse Allah'tan umulur ki kalbinden dünya istek ve sevgisini def etme yolunda ona başarı verir. Çünkü Allah'ın ikramı boldur. Dünyanın felaketlerini ve kusurlarını düşünmek, insanı birikmiş malını dağıtmaya ve emellerini terk etmeye sevk eder. Bazıları der ki, dünyanın zenginliği değersiz, tasası çok, insanları hasistir. Aynı zamanda dünya süratle yokluğa gitmektedir. Onun için dünyayı terk ettik. Fakat bu sözde dünyaya bağlılık kokusu vardır. Çünkü birisinin ayrılığından şikayet eden kimse onun vuslatını sever.